Peki arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizin için bir video çekiyorum. Nereden başlıyorum? Kendi evimin önünden başlıyorum. Evet. Bunlar benim yetiştirdiğim selvi ağaçlarım. Bakın işte zaten bilen biliyor. Çok güzel selvi ağacım. Limon selvi bunlar. Yaz geldi açtı. İlk defa dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar, bizim burası biraz kalabalık oldu. İşte bu da benim olmazsa olmaz sarmaşığım ve kavak ağacı. Bu benim zeytin ağacım arkadaşlar. Çok güzel bir zeytin ağacıdır. Evet. Şimdi bir çekim yapıyorum. Size bir video patlatacağım. Evet. Burası benim semtim işte arkadaşlar. Evet. Çekime devam ediyorum. Evet. Benim evin arkadan görünüşü arkadaşlar. Evet. Merak eden arkadaşlar var. Çekim yapar mısın dediler. Çekiyorum.
Burası benim evimin önünde bahçe. Ayva çiçek açmış derler ya, yaz mı geldi? İşte bu benim ayva. Bu ayvayı nereden baksan bir 30 sene önce dikmiştim. Evet, ayva çiçek açmış abi. Ayva çiçek açmış. Açmış, çok da güzel açmış. Bu armut ağacı. Bayağı yaşlı. Bu da nereden baksan bir 35-40 yaşında. Evet. Devam ediyoruz. Bu ağaçları kendi elimle diktim. Bu erik ağacı. Evet. Bu da nereden baksan bir 40 yaşında. Evet. Evet. 40 yaşında. Güzel bir erik ağacıdır. Bu da çok güzel bir armut ağacı. Bu da nereden baksan bir 40 yaşında. Arada bir elma ağacı var. O öyle kaldı pısırık. Yürümedi. Arkadaşlar, bu kayayı seneler önce 1990 senesinde evin temelinden çıkarmıştım. Buraya koydum. Halen duruyor. Evet. Bu ayva ağacını dikmiştim işte. Bu da ayva ağacı. Evet arkadaşlar, bu da bir ters dut, şemsiye bir dut. Ben bu dutu 1995 senesinde Sapanca'dan, Maşukiye'den aldım getirdim. Buraya diktim. Vallahi bu da iyi olmuş. Bu da meşhur dut ağacı. Bu dut ağacını da 40 sene önce dikmiştim. Yanında da yavrusu falan var. Evet, ben diktim bu dut ağacını, annem suladı, annem büyüttü. Rahmetli annem büyüttü bunu. Daha var, birkaç tane dut var burada. Ve geziyoruz.
Şöyle bunu şuraya yerleştirirsem, kendimi de bir görüntüye sokarsam. Evet, çekime devam ediyoruz. Arkadaşlar bu benim evin önünde bir park. Bu parkta bir yürüyüş yapıyorum. Evet. Çok güzel bir park. Bomboş. Evet, bomboş abi. Böyle güzel bir yer. Çekim yapıyorum. İşte ben burada oturuyorum arkadaşlar. Burada yüzlerce ağaçlar var. Evet. Fazla ileri gitmiyor. Gerek yok. Çekiyorum. Çekime devam ediyorum.